Evet arkadaşlar, ikinci paketimizi almaya geldik. Bakalım. Evet gençler. Şurası. Kolay gelsin. Omar'ı alabilir miyim? beş on dakika mı? Bakayım. otuz dakika gecikmedi ama. beş dakika hazır mı? Tamam, bekliyorum o zaman. Tamam, sağ olun. Neyse gençler, paket aldıktan sonra görüşürüz. Evet gençler, paketimizi aldık. Bayağı da ağırmış ya. Şimdi yola çıkıyoruz. Bakalım. İkisi de yabancı. Zaten yemek sepetinde var ya, yabancılara taşıdığımızdan çok Türklere taşımıyoruz. Hep yabancılar. Şöyle koyalım bunları içeriye. Gidelim. Hadi canım, beş buçuk kilometre ya. Telefonumuzu da şarja takalım. Motorumuzu da çalıştıralım bu arada. Evet, her zamanki gibi ufak bir arıza. Çalıştıralım. Ananı debriyaj kırıldı lan. Aa, debriyaj teli koptu. Neyse. Biz yılar mıyız? Tabii ki de yılmayız. Debriyajsız devam ederiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bunu tecrübeli insanlar bilir debriyajsız motor kullanmayı. Yani debriyaja çok da gerek yok bence ya. Baksana. <laughs> Debriyajsız da atabiliyorum yani. Ya GoPro'yu açık unutmuşum. Şarjım bitmiş. Çok kötü oldu ya. Kapatmayı unutmuşum. Evet, şöyle gidelim yavaş yavaş. Paketimize doğru. Şimdi benim üç paket daha atmam gerekiyor. Ara sıra GoPro'yu da kontrol ediyorum kayıt yapıyorum diye. Evet, yapıyor. Şimdi benim bu şekilde üç paket daha atmam gerekiyor. Yani otuz iki, şu an yirmi dokuz paketim, otuz iki paket atıp çıkacağım. Kalan üç paketi, şunları arkadaki ikisini verdikten sonra üç paket daha atmam lazım. Yani o kalan üç taneyi de mecbur debriyajsız atmam gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Yani bana çok fark da etmiyor. Debriyaj var, debriyaj yok. Zaten kalkış yaptıktan sonrasının pek de bir önemi yok. Kalkış yaptıktan sonrası kolay. Her türlü gidebiliyorsunuz yani.
Evet, GoPro'muz hala kayıtta ve mesela burası çok sıkıntı. Mesela stop etti. Evet arkadaşlar, şurada stop ettiği için <laughs> mecbur rampayı kar olduğu için hareket ettiremedim. Elle götürmek zorunda kaldım mecbur. Işık dayandığı için. Bu şekilde götüreceğim. O yokuşu çıkardım. Yine yokuşu çıkardıktan sonra vitese takıp az bir şey hareket ettireyim. Şimdi arkadaşlar diğer bataryayı taktım. Şunu kaldırayım. Heh. Onun da çok şarjı yok. Ama şu paketleri teslim etmeyi düşünüyorum. Zaten bir buçuk kilometre kaldı. Kamerayı da yeni aldığım için şarjı ne kadar gidiyor ne kadar gitmiyor bilmiyorum. İkinci el olarak aldım zaten. Bakalım inşallah kaydeder ya. Kaydederse güzel olur. Evet, şu an kayıt yapıyoruz zaten. Yarı otomatik driftimizde. Zaten bizim debriyajsız halimiz bile normal kuryelerden daha hızlı. Her türlü şekilde teslimat yapıyoruz yani. Sıkıntı yok ondan yana. Ya sabah yapsaydı bari. Hemen halatı alır değiştirirdim. Evet gençler, birinci paketimizi teslim ettik. Şimdi ikinci paketimize gidiyoruz. O da buradan çok uzak değil. İkinci paketimizi vermeye geldik. O da hemen şu ileride bir yerde zaten. İki paketimizi de teslim ettik debriyajsız bir şekilde.